Orta Doğu'daki şiddet devam ediyor. Bölge dünyanın kanayan coğrafyası. Yüzyıllardan beri kaderi aynı. Ve bu kez İsrail-İran karşı karşıya geldi. Füze savaşlarında on gün geride kaldı. A B D işin içine girecek mi derken gönderdiği bir uçakla, ki dünyada eşi benzeri olmayan bir uçak, üç nükleer tesisi hedef aldı. Fordo, İsfahan ve Natanz. Ve savaş daha da şiddetlendi. Ama yakın zamanda, belki birkaç gün içerisinde tarafların masaya oturması kuvvetle muhtemel. Çünkü hem İsrail'in hem de İran'ın bunu devam ettirebilecek pek de bir gücü yok. İran'ın hiç yok. İsrail'de A B D'den aldığı destekle ancak devam ettirebilir ama tabii ki hava savaşları ne kadar sürdürülebilir? Tabii burada amaç İran rejimi, İran'da yaşayan halk falan değil. Netanyahu sürekli halka çağrılarda bulunuyor. Ee, veyahut Rıza Pehlevi'nin torunu Amerika'da yaşıyor, onun halka çağrıları var. Ayaklanın rejime karşı diye. Ama amaç burada halkın özgürlüğü, demokrasi, halkın daha iyi yaşaması falan değil. A B D ve Batı Irak'ı, Suriye'yi parçaladı. Diğer ülkeleri yoksullaştırdı, Körfez ülkelerini kendine bağladı, bir İran kalmıştı. kırk altı yıldır mollalar, mollalar var ve bir türlü kendine bağlayamadı İran'ı. Asıl rahatsızlık bu. Batı kendine bağlı, bağımlı, sadık bir İran istiyor. Ve bu yüzden rejimin geleceği tehlikede. Yani yarınlarda ne olacak bilmiyoruz. Fakat kuvvetle muhtemel İran rejimi değişecek. Yani Batı'ya bağımlı bir rejim gelecek sonrasında ve belki de ülke Irak gibi paramparça olacak. Ve bu hafta önemli tabii ki, ne olup ne bitecek göreceğiz. Temennimiz bir an önce bu saldırıların, karşılıklı çatışmanın, savaşının daha doğrusu son bulması. Orta Doğu'nun maalesef değişmeyen bir kaderi var. Ülkeler ya Batı'ya bağımlı olacak, sadık olacak, itaat edecek ya da yok olup gidecekler. Libya. Kaddafi Batı'ya karşıydı, öldürüldü. Saddam Batı'yla ters düştü, idam edildi. Suriye'de Esad ülkeyi terk etti. Ve Afganistan yine benzer bir durumda. Yani kim Batı'yla ters düşerse bölünmeye, parçalanmaya uygun bir ülke haline geliyor. Sonrasında da Batı ile uyumlu bir rejim koltuğa oturuyor. Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne bakın. Üçü de Müslüman ülkeler. Filistin sorununda, insanların katledilişinde tek bir ses çıkartmayan İslam'ın hakim olduğu ülkeler Batı'yla, A B D ile, A B D Başkanı Trump'la iş yapıyorlar. Çünkü bütün dertleri para. Halkları yoksulluk içinde, krallar sefa sürüyor koltuklarında. A B D için bu üç ülke rahatsızlık vermiyor tabii ki. Herhangi bir tehlike yok. İsterse nükleer santral, e, nükleer çalışmalarda bulunsun, isterse atom bombası yapsın. Ne olursa olsun Batı'nın derdi enerji kaynakları ve para. Sömürüyor mu? Amenna. Ne yaparsa yapsın. Ülke Sünni mi, Şii mi, e, Türk mü, Kürt mü, Arap mı? Kim var rejimde? Monarşi mi var, otokrasi mi var, e, teokrasi mi var? Hiç mühim değil ya da demokrasi mi var? Onların tek derdi kendilerine bağımlı bir coğrafya yaratmak. Ve Ortadoğu yeniden şekillendiriliyor. Ve Ortadoğu yüzyıllardan beri kan gölü. Bir düşman için kendi arasındaki, e, daha doğrusu düşmanlık beslediği bir ülkedeki karmaşa, kutuplaşma çok işe yarar ve bütün yolları açar ona. Ve Orta Doğu'da hep devam eden bir mezhep savaşları var. Aslında mezhepler doğrulukları üzerinden savaşmıyorlar. Sadece bir koltuk, makam, mülk savaşı var. altı yüz seksen yılında Irak'ın Kerbela bölgesinde biliyorsunuz Muaviye'nin oğlu Yezid, Hazreti Ali'nin torunu e, Hazreti Hüseyin evlatlarını e, ve yani beraberindeki yetmiş kişiyi susuz bırakmıştı, ardından katletmişti. Yıl altı yüz seksen, geldik iki bin yirmi beşe, hiçbir şey değişmedi. Hala Orta Doğu'nun kendi arasında barışı sağlayamadığını görüyoruz. Ve işte bu kaos ortamı, bu çatışmalar, bu kutuplaşmalar her zaman düşmanların da işine geliyor. Daha kolay sömürüyorlar. Parçalıyorlar, bölüyorlar, ardından yönetiyorlar bir şekilde maşalarla. Ve Ortadoğu sanırım hiçbir zaman akıllanmayacak. Ve bakalım İran'ın kaderi ne olacak? Temennimiz halkların zarar görmemesi ve bir an önce barışın sağlanması. Çünkü beylik bir cümledir. En kötü barış, en iyi savaştan bile daha makuldür, daha iyidir.